Evet, görüyorsunuz filtrelerin halini. İçilen suyun göz önünde olduğunu da görüyorsunuz. O kadar pislik bağlamış ki şöyle çıkmamış. İşte böbreğimiz de böyle oluyor. Bu şekilde oluyor böbreğimiz. Görüyorsunuz. Bilmiyorum anlatmaya gerek var mı? Hala dedem de nenem de bu suyu içiyordu diyenler baksınlar. Dedesi nenesi zamanında sular bu şekilde değildi. Emin olun. Şuradaki kireçleri, pislikleri görüyorsunuz. İşte bunlar zamanla böbrekleri götürüyor. Böbreklerde taş yapıyor. Dizlerde, eklem yerlerinde kireçlenmeye sebep oluyor.